Bu yola gider hacılar, kırklar güruhun aciler, müminler, Müslüm bacılar, tek sana haber olsun, tek sana haber olsun. Yola gider haslar hazır, giymiş hakikat libası, doldur ve engür tası, sakkacıya haber olsun, sakkacıya haber olsun. Zakirin zikri saz ile, Kur'an okur avaz ile, mümin Müslüm niyaz ile, Zakir sana haber olsun, Zakir sana haber olsun. Şahatayım varı geldi, varı geldi, varı geçti, Sefil bülbül zora düştü, İznikçiye haber olsun, İznikçiye haber olsun, İznikçiye haber olsun. İznikçiye haber olsun, Allah Allah.
Bismillah, Allah Allah. Hizmetleriniz kabul ola. Muratlarınız hasıl ola. Vakitler hayır ola. Hayırlar feth ola. Şerler def ola. Hazır gayip zahir batın cem erenlerinin nur cemalına aşk ola. Yüce Allah cümlemizi didari ehli beytine nail eyle. Hizmet sahiplerinin hüsnü hizmetler üzerimizde hazır ve nazır ola. Hak Muhammed Ali 12 imamlar yardımcımız, gözcümüz, bekçimiz ola. Niyet ettik vaktin hayrına, girdik 12 imam yolunda İmam Cafer kabrine. Kıblegahımdır Muhammed, secdegahımdır Ali. Pirimiz Hünkar Hacı Bektaş Veli, Kutbil Evliya gerçekler demine, evliyalar keremine, gönüller birliğine.